Herkese merhaba. Bu dersimizde Scratch iki nokta sıfır Offline editörün indirilmesi ve bilgisayara yüklenmesini göstermeye çalışacağım. Ee, bunun için arama motoruna Scratch Download yazıyorum. Scratch Offline Editör sayfasını açıyorum. Scratch Offline Editör sayfasında ilk başta size Scratch'in son versiyonu, yani üç nokta sıfır versiyonu ile ilgili, e, indirme penceresi açılır. Hemen alt kısma doğru indiğinizde eski sürümlerden iki nokta sıfır ya da bir nokta dört versiyonunu görüyorsunuz burada. iki nokta sıfır çevrim dışı editöre tıklayıp, e, indirme sayfasını açabilirsiniz. Burada iki nokta sıfır Adobe Air üzerinden çalışır. Şu an benim bilgisayarımda Adobe Air yüklü. Siz de yüklü değilse lütfen alt kısımdan Windows indir yazan bölümden işletim sisteminize göre Windows ayar buraya tıklayıp indirebilirsiniz. Ama benim tavsiyem öncelikle Scratch'in kendisini, yani iki nokta sıfır versiyonunu başta indirin. Daha sonra eksikse eğer Adobe Air sonradan dönüş yapıp buradan indirebilirsiniz. Şimdi ben Scratch iki nokta sıfırı Windows sürümünü indir, Windows'un karşısına indir butonuna basarak indiriyorum. Tıkladım. Masa üstüne kaydedelim. elli sekiz nokta üç megabayt. Bir defa tıklıyorum. Yükleme sayfasını açıyorum. Çalıştıra bastım. Evet, bu şekilde yükleme ekranı geldi. Scratch iki nokta sıfır Offline editörü masaüstü kısa yolu olsun. Devam et diyorum. Adobe Air istiyor benden. Değişiklik yapmasına izin veriyor mu diye bir uyarı geliyor. Buna evet diyerek geçiyorum. Bu arada Adobe Air'ın da yüklü olduğunu gördüm bilgisayarımda. Evet, karşıma Scratch iki nokta sıfır Offline Editör penceresi açıldı. Yani Offline Editör dediği bilgisayarda kullandığımız, kullanırken, e, internet bağlantısına gerek olmayan sürümü. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi çalışmalar.